Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bir şey göstereceğim size. Benim gibi nasıl şöyle güzel resimler yapabilirsiniz. Mesela diyelim şöyle bir şey. Benim yerim bura. İnanmıyorsanız benim ismimi görün. Benim adım nerede? Hani nerede? Bir dakika, bulup geliyorum. Ha. Bakın. Bakon Manyo. Benim bak. Benim. Terdon 2321. Bak karakterim de aynı. Karakterim. Karakterim de aynı. Ve burası benim. İnanmıyorsanız şöyle bakalım.
Ben de onu diyorum işte.
Oyuncu düzenle diyor zaten. O yazı olmasaydı ben olacaktı. Daha o yazının kalkmasını bekliyorum. Bakın Terdon 3 2 3 2 1 2 1 2 2 1 olacak orada.
Baykal'ın gelmedi.
Heh, bakın gözüküyor.
O öteki Ermeni'den arıyordum ben bizim.
Ve benim yaptığım gibi nasıl yapabilirsiniz? İlk önce iki tane telefonunuz olmalı.
Dedim o
Bakın ben mesela
Ya işte bizimkine yakın da diyor. Tam bizdeki gibi değil diyor.
bakın Illuminati çizdim. Super Mario. Super Mario'yu daha yeni çizdim. Koala. Bir de Spider-Man var, göstereyim.
75. 75.
Bakın hepsi benim, hepsi. Bunlar işte eskiden boktan kalma şeyler. Bunu yapmanız için bakın, bakın. Bir dakika.
Bakıyoruz, hani o tabii ya. Bütün. Orada var dedi.
Yani ne diyeyim işte. Bir tane telefon lazım bana da. Neyse. Babam da hiç vermiyor zaten. Ama neyse. İşte tam toplayacağım bunu.
Oğlum şunlar topla Kaybolur bak. Bir tanesi kayboldu mu ne olur? Puzzle bozulur. Hadi topla, düzgün düzgün kaldır.
Şimdi bakın. İki tane telefonunuz veya
Bir poşete koy.
iki tane tabletiniz veya bir tane tabletiniz ve bir tane de telefonunuz olmanız yeterli. Annenizin telefonunu da kullanabilirsiniz bu arada. İlk önce pixel art 32 32x32 yazıyorsunuz Google'a. Karşınıza böyle şeyler çıkıyordur. Eminim. Bunları işte bakarak çiziyorsunuz arkadaşlar. Bakarak çiziyorsunuz. Bakarak bakarak çiziyorsunuz. Tamam mı arkadaşım? Arkadaşım, arkadaşım. Hadi bay bay.
O için ya
Son bir yerim kalmış zaten, baksanıza. Bak.
Cam şuraydı mı? Orada işte yere su koymuşsun.
Envanter üstüm bom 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 bom.
Köpeklerin Ben koydum hayatım.
Doggy flip, doggy clip, doggy flip.
Ben başka kim su koyuyor oraya?
Doggy flip, doggy flip.
Onu demiyorum ben. Ben de onu demiyorum.
99 Robux.
Ha, onu kim aldı buraya?
Dın, dın,
Sen getirdin daha çiçek sulamaya.
Dın, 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 dın. 99 Robux. 99. Ne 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 160 mı? Bu ne lan?
Niye getirdin oradan ya?
Ha, o kill lan. Killleri göstereyim mi size? Aman neyse. Kapattı. Hadi görüşürüz.
Ben zaten oraya suyu götürdüm, ona dökeceğim.
Yine size güzel bir taktik verdim. Haydi görüşürüz. Bay bay. Bakın karakterim size bir şey diyor. Göstereyim. Diyeceğim bir şey var mı karakterim?
Var.
Evet var. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanala abone olup like atmayanın gece yatağında canavar çıksın inşallah. Amin. Görüşürüz. Bay bay. Ve bu oyun karakterimi duyduğunuz gibi bu videoyu like atmayanın gece yatağında canavar çıksın inşallah. Amin. Bay bay.